Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 12 Dünya Nasus birincisi. Bayağıdır söylüyordum arkadaşlar, sezon 12'nin son gününde Dünya Nasus birincisi olacağım diye. Sonunda bunu başardım. Yayınlarda hep diyordum ben bu sezonu birinci bitireceğim diye. Sezonun son günündeyiz. Sağ alttan tarihe bakabilirsiniz. Hatta sayfayı yenileyim şöyle. Bakın, dünya birincisiyiz, bu dünya sıralaması. Altımızdaki adamlar Nordic East, West'te falan oynuyor. 26K'da %100 kazanma oranı 50 oyun. Tekrardan sayfayı yenileyim hatta. Tekrardan sağ alta tarihe de bakın. Bakın sezon ayın 14'ünde bitiyor. Bugün de ayın 14'ü. %100 kazanma oranımız var. Şöyle buradaki statları da görebilirsiniz tekrardan. Aynı zamanda TR sıralamasını göstereceğim. TR'de tabii ki birinciyiz yani. Dünyada birinciysek TR'de de birinciyiz. Zales yani Atilla 3. 4. 8. yine benim hesabım. 9. Yunus diye bir kardeşimiz. Hesabın geneli de böyle. Şöyle sağ alttan görebilirsiniz. Son olarak şöyle bir SS göstereceğim arkadaşlar. Batı sunucusunda 3.'üydük. Sonradan Batı sunucusu birincisi olduk. Hesabımız %63 kazanma oranıyla master oldu. Sonrasında bir ara dünya birincisi olduk. Onları da göstereceğim. Burada dünyada hem 9.'uyuz hem de 14.'yüz. TR birincisi ve 4.sü. TR birincisi ve 4.süyüz. Bir ara TR 1, 2, 3, 4 oldum ama SS'leri bulamıyorum arkadaşlar. O kadar çok SS var ki bakın bir sürü. Master falan olmuşuz burada. Beni bu zamana kadar desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoya like atıp abone olursunuz. Ufaktan videoya geçelim. Bakalım master olabildik. Hepinize selam dostlar. Ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün serimizin son maçındayız. Karşımızda 102K GP var. Gerçekten son maçtayız arkadaşlar. 2 tane win almıştık ya. Ben sonrasında 2 tane lose aldım şanssız bir şekilde. Şu an son maçtayız ve karşıda bir tane gold, bir tane platin var bu. <laughs> Bu nasıl elo böyle? Hemen şöyle takımları göstereyim. Benim son seri maçım Elmas 1 92 Master'la sıralaması var, ona da bakalım. Elmas 1 54 ustalık ustalık. Karşı takımda Platin 1 95 LP %89 kazanma oranlı birisi. Elmas 1 o da iki maçını kazanmış. Elmas 3 Elmas 3 şeklinde. Bu adam Master 9.sü. Bu arada şunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şu anda birinci ve üçüncü benim Discord modum Zales. Yani Atilla. İkinci hesap benim. 14. hesap da benim. Bu nasıl oldu derseniz bakın 50 oyun %100 kazanma oranı 26K'da, o yüzden dokuma zırhımı aldım, ilerliyorum. Takımı susturduk bir güzel. Rakibinle şöyle emotlarını susturalım. Herkesi susturdum. Good luck have fun yazdım. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Nasus da sarı sarı, ben de sarı sarı. Bu maçı kazanmamız lazım. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yıl 100.000 abone olacağız. Bakın neredeyse Aralık ayına geldik. Lütfen 100.000 olacağız. Kafaya koydum ben bunu. 3-4 tane arkadaşınızı getirin, oluruz zaten. Hızlı bir invade geldi. Fazlasıyla üzücü.
Totemimizi attık, geri çekiliyoruz. Hemen ormancımıza tabii ki yardım edeceğiz. Bir tane potunu harcamış, güzel. Karımızı ettik hemen. Yaklaşmayacağım. Bunun kılıcı da parlamıyor ki abi. Çok belli olmuyor yani en azından. Kostümü güzelmiş. Arkadaşlar bakın pasifi var. Elinde yanan bir kılıcı var. O yüzden yaklaşmamam lazım. Bırakalım bir minyona vursun. Aynen vurdu da. Güzelce hallediyoruz. 2 minyonumu aldım. Stack'imi aldım. Hadi bakalım. Çok yaklaşmayacağım. Q atacaktır. Hele pırıltı aldığında daha da fazla hasar artıyor. Dikkatli olun derim. O pasifi geldi, yememem gerekiyor. Aynen kanka, aynen. Kovala beni. Sonsuza dek kovala mı? Yalnız benden daha çok canı gitti. <laughs> Bu nasıl oluyor böyle? Master Yi bizim ormanda. Pardon. Nidalee. Güzel. Helal lan takım size. Hadi taşın beni. Artık taşınmak istiyorum. Arkadaşlar bu seriyi yapabilirsek, biterse yani, hızlı bir şekilde West'teki hesabı da yapmaya çalışacağım. Oha, onu nasıl yedim ya? E skill'imi açtım. Uzaktan bir E atalım. Bir tane daha E. Bakın bu E'lerin amacı aslında pasifini alabilmek ründen gelen. Stack'imi de aldım. Şu çalışınca ekstradan 5 gold 5 gold oyun başında çok fazla oluyor. Şöyle bir yardım pingi atsam. Belki bu adamı keseriz. Yavaşlattım. Vurdum. Güzel. Şuradan da stack alabilirsiniz. 10 altın veriyor aynı zamanda. Hayaletim hızlı bir şekilde gelecek. Onun flash'ı dakika... Oo, ne oldu lan daha aynı ekrana? Adam buradaydı, ışınlandı bir anda. Gördünüz değil mi? Dakika 8'i bekleyeceğiz. Aklımızda bulunsun tekrardan. Şöyle bir E attım. Çok yaklaşmamam gerekiyor. Hatta şöyle bir W atalım. Solo'da bir katliam olacak gibi. Master Yi güzel animasyon iptali yapıyor ya, helal olsun. Nidalee bot lane'de çıkmıyor. Acaba karşı ADC hile falan mı ya? Yüksek kazanma oranı görünce artık direkt öyle diyorum. Bir de hesapları bot hesap oluyor. Bir büyük minyonu almam lazım. Harika. Kuleye öldü eleman. Yuh. Bu da demek oluyor ki bot lane'imiz bir tık kötü. Neden mid nasus yaptığımı da anlatayım. Arkadaşlar top'ta oynayınca çok useless kalıyorsunuz. Mid'de en azından daha bir işe yarar olabiliyorsun. Hem daha az gank yiyorsun falan. Bir E'mi attım, hızlıca çıkacağım. Hatta şöyle yapalım. Nidalee'nin kuşlarına bir totem bırakayım ben. Nerede olduğunu görelim. Evet, buradaymış. Tarayıcısı var, totemi var. Kesinlikle onu kıracaktır. Bak halen base atmadım. 1100 altını bekliyorum. Şimdi GP base atmaya başladı. Acaba hangi eşyayı alacak? O da benim gibi pırıltının yanına bir şeyler alacaktır. Farmda eşitiz. Hatta ben şu anda geçtim. Nidalee yine botta. Bizim çocukları salmıyor Nidalee ya. Ben de bota yardım edeceğim birazdan. Bu minyon agrosu dediğimiz şey çok garip değil mi bak? Yani şuna vuruyorlardı. Bir anda ona döndüler. Şimdi buna vuruyorlar falan.
Solomuz Pantheon sorunsalı izlemiş galiba. 2'de 2 de geldi. Oh güzel. Master geliyor gibi. Arkadaşlar bu hesabı böyle master yaparsam kolayca bu oyunun arkasına bir tane daha oyun atmışımdır. Onu da izlersiniz. Yani kısa bir şekilde biterse maç, hızlı bir şekilde. Size de ekstradan bir content olsun istiyorum. Ben bir hızlı base'imi atayım. 44 milyon, 35 milyon gayet öndeyiz. Şöyle teleportumu attım. Bir tane bundan, bir tane bundan aldım. Bir tane de tarayıcı alalım ya. Ben tarayıcıyla gezeceğim. Aletim geldi, bu adamın daha flash'ı yok. Dakika 8'de gelecek. Bir E atıp ürünü aldım. O da base atmak zorunda kalacak. Son anda bozdum. Teleport yok ama. Bye. Tamam abi, burayı hızlı bir şekilde ittirelim. Nidalee de gelemez. Bir tane kule altına alacağım bence. Ulti açsam belki iki tane falan alırdım ha. O derece yani. Şu an ikinciyi de alıyoruz gibi. Nidalee'yi de gördük. Harika. Ben şöyle bir Nidalee'ye move'layacağım. Aleti bastım. W'mu attım. Skor da bana kaldı. Totemi kesene kadar gitmem ben buradan. Ejderi tek başına alacaktır zaten. Neden burada böyle agresif oynadım? Master Ejderi alabilsin diye. Bakın rahat bir şekilde alıyor şu an. Takımını böyle rahatlatman gerekiyor. Yapabilirsen de kazanıyorsun. Top lane'imiz ölmüş. Ben şöyle bir geri çekildim. Buradan top'a gideceğim. Geliyorum, işareti attım. Anladı sanırım ya. Biraz mana yenileyelim. Tekrardan mid'e dönüyorum. Hiçbir şey kaybetmedim bakın. Lane zaten bana doğru geldi. Nasus'ta böyle bir rahatlığınız var. Roam atabiliyorsunuz. Pasifini yememem gerekiyor sadece. Bir şeyler olacak gibi ama bir hareketleniyor bu GP. Durdurulamayan bir Master Yi. Bence her türlü mid Nasus top'tan daha iyi. Yürüyormuş gibi yaptım. Kafasını karıştırmaya çalışıyorum bir yandan. Bir yavaşlatsam. Pasifi var mı? Yok değil mi? Birazdan gireceğim. Oo, top'ta bir şeyler oluyor. Geliyorum, işareti attım. Tarayıcımı bastım. Göstere göstere gidiyoruz. Çıtırdan bir top lane'e geçtik arkadaşlar. Tabii ki takım arkadaşıma yardımcı olacağım. Vurdum kafasına. Biraz bekleyelim.
Ölmesek bari.
Uzun, ince bir
Bir anda bana dönebilir, ben base'imi atayım. Birazcık saçma oldu burası değil mi? Şunu aldık. Ayakkabıyı bitirdik. İlerliyoruz. Pantheon ultilerine ne yapıyor acaba? Nidalee oyuna dönmüş. 4-4 olmuş. Şöyle bir tarayıcımı kullansam. Bura totemliymiş. Bunu bir alalım. Burada var mı diye bakıyorum. Burada da bir tane var. Güzelce hallettik. Cooldown eşyalarım olduğu için bir kendime yine güveneceğim. Bir E atacağım. Yine gitti bakın rünü. Birazdan benden dive yiyecek ama. Mastery'i de ping attım. Kule de bende güzel. Ulti açacağım ben buraya. Vadi pingleyelim. Kule bende güzel. Nasus birincimiz de bana yazıyor bakın. 330 altın aldık. Ben bir vadiye ilerliyorum. Tarayıcımı bastım önceden. Totem var mı yok mu görelim. Gwen buraya mı geliyordu? Evet, buraya geliyor. Bir yardım ping atalım. İkimizi birden alır ya o. Çık çık. Umarım burayı bilmiyorsundur YP. Bu oyun üçlü kuvvet mi alsak ya? Karşıda tank yok gibi. O yüzden bir üçlü kuvvet rushlayacağım. Ama şöyle yapalım. Buradan bir tane bundan alayım. Buradan böyle yapalım. Teleportumu atıyorum.
İmparatorlukların kaderi toprağına.
Ultisini basan bir Master Yi. Harikasın Master. O Gwen gidiyor oraya. Ping atalım.
Shuriman'ın devri geçti.
Atla lan üzerine atla. Bay bay. Şöyle bir çekelim vadimizi.
Ruhu sal yazdım. Allah gidiyordu.
Çağlar bir nefeste geçiyor.
Abi ora çok yanlış bir yer ama. Top lane'e çıkıyorum tekrardan. Şuradan Gwen gelecek sanırım yakalayabilirsem. Daha hızlı gidebilir miyim? Güzel. Aletim de geliyor.
Aynasıdır.
Ultim de var. Bir an öleceğim sandım gerçekten. Kimseyi görmüyorum, o yüzden base atıyorum. Üçlü kuvvet bitti. Bir tane can eşyası aldım. Takımımız da iyi durumda. Biraz Pantheon'un skor alması gerekiyor sanırım. Ejder var. Nidalee ne güzel atıyorsun mızrakları ya.
Meleklerin gitmeye korktuğu
Ben şöyle bir geldim. Burayı hızlıca ittireceğim. Tamı tamına 300 stack'imiz var. Bence halen heyecanlı bir maçtayız. Bir tane daha E'ye verdim. Ultisi boşa gitti.
onları bekliyor.
Oğlum GP geldi buraya. Yediğimiz gerçek hasar 1062 bu arada. Bu hatayı yapmamam lazımdı. Bana yakışmadı. Oo. Çok zorladınız orayı. W, W, W. Koydum vadiyi. 600 altınımızı alalım. Rahat rahat hareket ediyorum. Nidalee solda. Güzel kafasını attı.
Yıkılmasında bir hikmet var.
Buraya bir pusalım arkadaşlar ama Kai'Sa bence W atar. Mid'e döndü zaten. Burada totem olmadığını biliyoruz. Tarayıcı basmıştık zaten. Kesin birisi gelir buraya ya.
Sabrımı
Anında tepki vermesi. Üf, ağzına yedi roketi. Sizce bu kadar hızlı tepki verebilmesi normal mi? Ben çalıdan bir nasus çıkacağını tahmin etmezdim yani. Helal olsun adam. Direkt tahmin etti. Şimdi ne alsam diye bir düşünüyorum. Bir bunu alalım ya. Rakiplerimizi daha kolay keseriz. Şuraya da bir teleport atalım. Şunu da hatta bundan yapalım. Sonradan bir şey alırız.
Karanlıkta yol almalısın.
Baron'a ping diyeceğim. Bir daha Gwen'in ultisi varken savaşmayalım. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Mid'de bir şeyler oluyor gibi. Baron'a girebiliriz bu arada.
İmparatorlukların kaderi buzların arasında.
Renata'nın ultisi var.
Korkuluk
Halen atmıyor ama ultisi var. Ben mi acaba abarttım orayı ya?
zaman devri.
Nidalee bunu alırsa üzülürüz. Ben aldım bu arada. Ejder'i pingledim. Ya bu oyun bir tık kötü öldüm ya. İki defa da Gwen yüzünden öldüm. Garip oldu yani benim için. Gerçekten yapmayacağım hatayı yaptım. Buraya bir face check atıyoruz ama. Pingimi attım. Şuraya bir hareket ediyorum. GP buradaydı. Aha orada. Güzel.
O da öldü. Abi ben skor alamıyorum ama ya. Abi harika bir takıma denk geldik ve son seri maçımızı da galiba kazanıyoruz. Ben erken konuşmayı seven biri değilim. Tamam çıkın gençler. Güven doğdu. Ben de altın alayım mı? Sağ olun. Oha ne oldu öyle? Ben bir base atıp teleport atacağım. Tamamdır, eşyamı aldım. Buradan ne alalım? Birazcık büyü direnci lazım gibi. Hepsi büyü vuruyor çünkü. Şöyle büyü direncimi aldım. Şuraya bir ışınlanı bastım. Bir tane de sağlamlık karışımı aldım.
Ölüm arasında ölümsüzlük yok.
Bu sefer keser miyiz bu adamı? Minyona buff verdim diye anladı burada olduğumu.
Uzun
Çok ilerleyemeyeceğim. Grup olmamız lazım. Kaynaklardan yararlanıyoruz her zamanki gibi. Tamam, bu kulede yıkılmış gibi. Oha, Mastery girdi. Bye bye. Oyunun son skoru muydu acaba? Kule hasarında beni geçmesini istemiyorum Jinx'in. O yüzden vuruyorum. Arkadaşlar serinin son maçında tekrardan Master olduk. Master Yi ve diğerlerine taşıdıkları için teşekkür ediyorum. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız, hep beraber görelim. Honorumu Master Yi'ye attım. Şöyle bir animasyonumuzu da hep beraber izleyelim. Terfi ettin ustalık, dereceli, tek çift. Gerçekten güzel. Arkadaşlar böylelikle sezonu Master bitirdik. Şöyle bir Kapatayım burayı da. 5-2-4 oynayıp 15.393 hasar atmışız. 11.400 altın kasmışız. Altına en yüksek Mastery kasmış. Sonrasında ben kasmışım. Hasarda da en yüksek Mastery. Sonrasında ben geliyorum sanırım. Yok, Gangplank geliyor. Sonrasında ben geliyorum. O GP'nin bir ara Baron'da bir ultisi oldu ya. O ultiyle en azından bir 2000-3000 hasar attı. Hasar tablosuna geldiğimizde kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Bu da böyle bir seriydi dostlarım. West'teki hesabda master yapıp onun videolarını da atacağım sizlere. Hepsini izleyin istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.